Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Bugünkü konumuz pankreas. Pankreas nedir ve pankreas hastalıkları var mıdır? Ne demektir? Ondan bahsedeceğiz. Pankreas biliyorsunuz midemizin altında, karaciğere yakın, yassı, yaprağa benzeyen çok önemli bir organımız efendim. Hayati bir organdır efendim. Pankreasımızın iki önemli görevi vardır. Bir, hazmetme, yiyecekleri hazmetme için salgıladıkları enzimler, bir de şekeri kontrol etmek için salgıladıkları hormonlar. Yani hem yiyecekleri, içecekleri hazmetmeye yardım eden bir organ, hem endokrinoloji organı. Yani iki organ, ikisi bir arada çok önemli. <clears throat> 12 parmak bağırsağı, yemek yediğimiz zaman mideden 12 parmak bağırsağına yiyecekler geçiyor. Ve 12 parmak bağırsağında pankreastan gelen amilaz dediğimiz enzim yağları ve hazmolmasına, proteinlerin hazmolmasına, proteaz da var. Hakikaten yağların ve proteinlerin sağlıklı olduğu sürece iyi bir şekilde hazmolmasını pankreastan salgılanan enzimler amilaz ve proteaz yapar efendim. Bu çok önemli. Bu beslenme bölümünde, yani mide bağırsağımızdaki enzimlerden, her zaman bahsettiğimizden sulardan hazma yardım edecek enzimlerden pankreastan salgılanıyor. Bir de endokrin organ olarak biliyoruz pankreasımızda hücreler var. Beta hücreleri ve alfa hücreleri var. Beta hücrelerden insülin salgılanıyor. Artık insülini hepimiz inşallah ezberlemişizdir. İnsülin salgılanıyor ve de ayrıca da hakikaten glukagon salgılanıyor. Bu çok önemli. Yani vücudun domuzda bulunan kan şekerinin dengelenmesi. Zehirli olan yüksek kan şekerinin bir an evvel dolaşımdan uzaklaştırılarak hücrelere girmesi. Çünkü yüksek kan şekeri bütün hücrelerimiz için, sinir hücrelerimiz, göz hücrelerimiz, tiroid hücrelerimiz, tiroid kütlemiz, beyin hücrelerimiz, tekrar söylüyorum, mide, bağırsak, karaciğer hücrelerimiz için, böbrek için, akciğer için zararlı olduğu için bir an evvel uzaklaştırılması lazım. İşte insülinin görevi bu.
O halde bütün bunları sağlayan hormon insülin hormonudur. İnsülin hormonu hayati bir hormondur. Ama fıttırtmamamız lazım. Yani insülini çok fazla sık sık salgılatmamamız lazım. Buna da insülin direnci diyoruz. Sık sık yediğimiz zaman ki en büyük sağlık sorunu sık sık yemektir. Sık sık yediğimiz zaman insülin hormonu salgılanır. Sık sık yediğimiz zaman insülin hormonu salgılanır. İnsülin hormonunun o kadar çok görevleri var ki bunları bir daha ben hatırlatmak istiyorum. Neden? Çünkü pankreasımızın sağlıklı olması lazım. İnsülin hormonunun devamlı salgılanması beta hücrelerimizi egzost ediyor, yoruyor, bozuyor. Alfa hücrelerini de yoruyor, alfa hücreleri de yoruyor. O halde kan şekeri yükseldiği zaman bir kere ilk görevi biliyorsunuz kan şekerini düşürmek. Ama ondan sonra insülin hormonunun birçok görevi var. İnsülin hormonu büyüme hormonu gibi hareket eder vücutlarda. İnsülin hormonu çok yüksek olduğu zaman kortizol salgılanır, tansiyonu yükseltir. İnsülin hormonu çok yüksek salgılandığı zaman damarları büzüştürür. İnsülin hormonu ve şeker yüksek olduğu zaman pıhtı çok artar. Pıhtı. Pıhtı sebebi kolesterol değildir. Yanlış beslenmedir. İnsülin hormonunun yüksekliğidir. Şekerin yükselmesidir. Kola vurulan sıvıların hücreleri parçalaması, bozması sonucudur. Kolesterolle alakası yoktur. O halde insülin hormonunun en zararlı etkilerinden biri de nedir biliyor musunuz? Kan pıhtısı yapan, ki pıhtı biliyorsunuz kanama sırasında vücudumuzun en önemli koruma mekanizmasıdır. Trombosit dediğimiz kan hücrelerinin yapışır, pıhtı olur ve oraya tıkaç olur, kanama olmaz. Bu doğal vücudun koruma mekanizmasıdır. Ama dolaşım içinde de bu oluyor mu? Oluyor. İnsülin hormonunun en önemlisi etkilerinden biri de yüksek olduğu zaman ve yüksek kaldığı zaman pıhtı yapan trombositlerin yapışkanlığını artırır. Bir daha söylüyorum. Pıhtının sebebi insülin hormonunun trombositlerin yapışkanlığını artırmasıdır. Felcin sebebi, kalp krizinin sebebi, insülin hormonunun şekerin yüksekliği, hücrelerin bozulması, pıhtının oluşmasıdır. İnsülin hormonu, bir daha söylüyorum, pıhtıyı artırır. İnsülin hormonunun diğer yüksek kaldığı sürece en önemli etkenlerinden biri de büyüme hormonuna benzeyen bir hormondur. Normal hücrelerin yapımını artırır. Önce hiperplazi diyoruz, sayısı artar. Sonra displazi diyoruz, sayısı artan hücreler de bozulur ve sonra kansere dönüşür. Bu sırayla gider. Şeker de bunu besler. Gayet basit, bakın matematik. Ben hücresel düzeyde konuşuyorum. Yani biliyorsunuz kozmos var. İnsan vücudu da bir kozmostur. Ve ben hücresel düzeyde bütün bu sağlık sorunlarının sebebini anlatmaya çalışıyorum. Yani biraz tıptaki biliyorsunuz hücresel tıp diyoruz. Ne demek hücresel tıp? Hücremizde, hücrelerdeki çekirdeklerde bozulan mitokondriyaların ve küçük çekirdeklerde bulunan işte elektronlar var, protonlar var, etkileşmeler var. Yani hücresel düzeyde tıbbi kuantumdan bahsediyorum efendim. Hücresel düzeyde tıbbi kuantumdan bahsediyorum. O halde pankreasımızı çok iyi beslememiz lazım. Yormamamız lazım. Peki ne yapmamız lazım sağlıklı olarak pankreasımızı korumak için? Şekerden, ekmekten, şekerli sıvı içeceklerden, mısır şurubu şekerden uzak duracağız. Nişasta bazlı şekerden, fruktozdan uzak duracağız pankreasımızı yormamak için. Ayrıca yardım etmek için pankreas hücreleri kendini yeniler mi? Yeniler. Nasıl yeniler? En önemli sebep yenileyen gıdaların başında ne geliyor biliyor musunuz? Ev yoğurdu, ev yapımı yoğurt. Ayrıca ne geliyor biliyor musunuz? Kış sebzeleri. Yani lahana, yani pırasa, yani karnabahar, turplar. Her zaman turp çok sağlıklıdır diyoruz. Turp yerseniz turp gibi olursunuz diyoruz. Ve de İbn Sina ne diyor? Hiçbir şey yapmasanız diyor. Turp olan bir tarladan geçseniz oranın havası size sağlık bahşeder diyor. İbn Sina 11. yüzyılda bunu söylüyor. Ve aynı zamanda İbn Sina ne diyor? İbn Sina diyor ki iki öğün sağlıklıdır. Üç öğün hastalıktır. Neden? Çünkü pankreasımızla yoruyor. Diğer enzimleri de yoruyor. Sık sık yemek en büyük hastalıkların sebebidir. Bir daha söylüyorum. Atıştırmak, ara öğün yemek, sık sık yemek en büyük hastalıkların temelini atan en önemli sebeptir. Kronik İnflamasyon dediğimiz kronik dejeneratif hastalıklar. Hiçbiri ayrı değil. Ben ne dedim? Hücresel düzeyde konuşuyorum dedim. Kuantum konuşuyorum dedim. Beyin hücresiyle kalp hücresi, pankreas hücresi, karaciğer hücresi değişik değil. Onları bozan sebeplerden bahsediyorum. Mide bağırsak hücrelerini bozan nedenlerden bahsediyorum. En başta da tabii ne geliyor? Hazır yiyecekler, pakete girmiş yiyecekler. Senelerden beri ben de söylüyorum. Aynı düşüncede olan Ahmet Rasim Küçük Usta dostum da söylüyor. Pakete girmiş hiçbir şeyi yemeyeceksiniz. Sadece pankreasımızı yormuyor. Bütün vücuttaki enzimleri, hormonları, karaciğeri yoruyor. İşte bu sebeple hakikaten hazır yiyeceklerden mümkün olduğu kadar uzak duracağız. Çocuklarımızın ellerine hazır sussunlar diye paket vermeyeceğiz. Onları lütfen zehirlemeyeceğiz. Bir de maalesef Sağlık Bakanlığı'nın listelerinde bulunan sık sık yemek, ara öğün yemeğin de en büyük tehlike olduğunu anlatmak istiyorum. Neden? Her zaman söylüyorum. Hem midede hem bağırsaklarda ve pankreasımızdaki enzimler salgılanıyor. O 2 saat sonra bir daha yediğimiz zaman salgılanacak materyal yok. Kalmamış. Çünkü onun yapımına daha fırsat verilmemiş hücrelerde. Hücreler seviyesinde. Yani yeni moda lafla şarj olmamış daha. Recharge olmamış daha. Şarj olması için, recharge olması için vakit vermemiz lazım. İmkan sağlamamız için pankreasımızı da, insülinimize de. Alfa hücrelerinden glukagon salgılanır. Glukagon nedir? Glukagon da kan şekerimizi düştükten sonra karaciğerdeki glikojeni, biriken depo şekeri devreye sokan bir hormondur. O da bir süre sonra hakikaten bunu sağlar. Onun için insülin hormonu, glukagon hormonu pankreasta beta ve alfa hücrelerinden salgılanır. Ayrıca hazım için salgılanan amilaz çok önemli. Fakat son zamanlarda yapılan kola vurulan sıvılarda gerek karaciğerimizin, gerek pankreasımızda bu enzimlerin çok fazla salgılandığını görüyoruz. Yani hücrelerde bozukluk meydana geldiğini görüyoruz. Şeker hastalarının hakikaten şekerlerinin de alt üst olduğunu görüyoruz. İşte bu nedenle o halde sağlıklı beslenmeye geliyoruz. Hücresel düzeydeki tıptan bahsediyorum. Düzelmesine geliyoruz. Bunu neden söylüyorum? Bunu şunun için söylüyorum. Onun konusu değil diyecekler şimdi. Pankreası niye konuşuyor? Kardeşim, bütün hücreler aynı çalışıyor. Pankreas hücresi ayrı, karaciğer hücresi ayrı, beyin hücresi ayrı değil. Temelinde ihtiyaç oldukları maddeler çok önemli. Yiyecekleri bir daha söylüyorum pankreas sağlığı için.
Turşu çok önemli, ev sirkesi çok önemli, ev yoğurdu çok önemli. Ve hakikaten bunlar pankreası dinlendirir. Pankreasımızı çok kamçılamamamız lazım. Ve bunu da hakikaten son kitaplardan birinde insülinizi zıplatmayın diye bir bölüm var. Orada yine pankreasımızın ne kadar sağlıklı kılmamız gerektiğini açıklıyorum. O halde sağlıklı kalın, sağlıklı kalın. İnsülinizi zıplatmayın. Şeker ve mısır şurubu şekeri en tehlikelidir efendim. Bunu burada tekrar söylüyorum. Neden? Çünkü şeker en tatlı zehirdir.